Kolay Dersliğe hoş geldiniz. Bu videomuzda madde ve değişim konusunu öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Maddeler doğada katı, sıvı ve gaz olmak üzere üç halde bulunurlar. Katı hale buzu, sıvı hale suyu ve gaz hale ise su buharını örnek olarak verebiliriz. Maddenin ısı etkisiyle bir halden başka bir hale geçmesi ise hal değişimidir arkadaşlar. Örneğin buzu yeterli miktarda ısıtırsak eriyip sıvı hale geçer, yani suya dönüşür. Suyu yeterince ısıtırsak tamamen su buharına dönüşür, yani gaz hale geçer. Ya da bunların tam tersi de mümkündür. Yani maddeler gaz halden ısı kaybederek sıvı hale, sıvı halden de ısı kaybederek katı hale dönüşebilirler. Burada arkadaşlar iki ilginç hal değişimi daha var. Maddeler katıdan direkt gaza ya da gazdan direkt katıya dönüşebilirler. Bunlara ise süblimleşme ve kırağılaşma diyoruz. Hadi şimdi gelin bütün bunları detaylı bir şekilde inceleyelim. Katı bir maddenin çevresinden ısı alarak sıvı hale geçmesine erime denir. Sıcak bir yaz günü elimize bir dondurma aldığımızı düşünelim. Dondurma bekledikçe erir değil mi? Çünkü dışarıdaki sıcak hava dondurmayı ısıtır. Ama erimiş dondurmayı bir kabın içine koyup buzluğa koyarsak dondurma soğur, yani ısı kaybeder ve sonra da geri donar. Çünkü sıvı haldeki bir madde soğursa, yani ısı kaybederse katı hale geçer. Erime ve donma birbirlerinin tersi olaylardır. Katıdan sıvıya geçiş erimedir. Sıvıdan katıya geçiş ise donmadır. Donma esnasında maddeler soğur, yani ısısını dışarı verir. Mesela arkadaşlar çok soğuk bir günü düşünelim. Kar yağmaya başlayınca hava hafif ısınır. Bu arkadaşlar bu kısım sorularda çıkabilir. Dikkat edin buraya. Ee, yani hava yumuşar kar yağmaya başlayınca, sebebi de donarak kar tanesine dönüşen su buharının dışarıya ısı vermesidir. Erime, donma deyince aklımıza yalnızca su ve buz gelmesin. Demir gibi çok sert görünen katılar da çok yüksek sıcaklıklara getirilerek eritilebilirler. Hatta kullandığımız çelik kaşıklar, çatallar ve benzeri eşyalar eritilerek kalıplara dökülür. Tekrar soğutulunca donar ve bizim kullandığımız eşyalara dönüşürler. Sıvı bir maddenin çevresinden ısı alarak gaz haline geçmesine buharlaşma denir. Buradaki çaydanlık örneğinde ısıtılan çaydanlıktaki su buharlaşarak gaz haline geçer. Ya da bir yaz günü yere biraz su döküldüğünü düşünelim. Bir süre sonra güneşin altındaki o ıslaklığın tamamen yok olduğunu görürüz. Çünkü oradaki su güneşin etkisiyle ısınarak buharlaşmıştır. Ya da yıkanmış çamaşırları ipe asıyoruz ve zamanla çamaşırlar kuruyor. Çünkü ıslak olmalarını sağlayan su çevreden aldığı ısıyla buharlaşıyor. Bir örnek daha vermek istiyorum iyice pekişmesi için.
Elimize kolonya dökünce bir süre sonra elimizdeki kolonya buharlaşır. Elimize de bir serinlik gelir. Sebebi kolonyanın buharlaşırken elimizden ısı almasıdır. Gördüğünüz gibi sıvılar her sıcaklıkta buharlaşabilirler. Kışın yani soğuk havalarda bile astığımız çamaşırlar kuruyor. Fakat sıcak yaz günlerinde çamaşırlarımız daha hızlı kururlar. Çünkü buharlaşma hızı sıcaklığa bağlıdır. Yani sıcaklık arttıkça sıvılar daha hızlı buharlaşırlar. Ve buharlaşma arkadaşlar sıvının yüzeyinde gerçekleşir. Bunu unutmayın. Buharlaşma arkadaşlar sıvının yüzeyinde gerçekleşiyor. Yoğuşma ise buharlaşmanın tam tersidir. Gaz haldeki bir maddenin e, ısı kaybederek tekrar sıvı hale geçmesidir. Mesela mutfakta, ocakta, tencerelerde su kaynadığını düşünelim. Özellikle serin günlerde camların buğulandığını görürüz. Sebebi gaz haline gelmiş su buharının kendisine göre daha soğuk olan cam yüzeye ısı vererek orada sıvı hale geçmesidir. E, ya da su kaynayan tencerenin kapağını kapatırsak bir süre sonra e, kapağı kaldırdığımızda kapağın yüzeyinde bir sürü damlacık görürüz. Su buharı kapağa ısı vererek orada sıvı hale geçer, yani yoğuşur. Yoğuşma ve e, yoğuşma ve buharlaşma da arkadaşlar birbirinin tam tersidir. Buharlaşma sıvı halden gaz hale geçiştir. Yoğuşma ise gaz halden sıvı hale geçiştir. Gelelim kaynamaya. Sıvının her yerinde kabarcıklar halinde gözlemlenen belirli bir sıcaklıktaki hızlı buharlaşmaya kaynama denir. Her sıvı maddenin belirli bir kaynama sıcaklığı vardır arkadaşlar. Bu örneğin su için yüz santigrattır. Soğuk musluk suyunu tencereye koyup ısıtmaya başladık diyelim ocakta. Su ısınırken e, yüzeyden buharlaşmaya başlar arkadaşlar. Bir yandan da sıcaklığı artmaya devam eder. Ama kaynama sıcaklığına yani yüz santigratı geldiğinde arkadaşlar orada sabit kalır bir süre boyunca arkadaşlar. Ta ki bütün su buharlaşana kadar. Ve su kaynarken suyun içinde fokur fokur baloncuklar çıkar. Çünkü kaynama anında su sadece yüzeyde buharlaşmaz. Sıvının her yerinde buharlaşma olur. Ve aşağılardaki buharlaşmalar e, gaz baloncukları şeklinde yüzeye çıkar. Biz de onu böyle fokurtu gibi görürüz. Arkadaşlar saf maddelerin erime, donma ve e, kaynama ve yoğuşma noktaları maddeleri ayırt etmede kullanılabilir. Çünkü her maddede bu sıcaklık değerleri o maddeye özgüdür. Bakın mesela şurada bir tablomuz var. Demirin erime noktası bin beş yüz otuz sekiz santigrat iken suyunki sıfır santigrat, alkolünki ise eksi yüz on yedi santigrattır. Maddeler için erime noktası aynı zamanda arkadaşlar donma noktasıdır. Kaynama noktasıyla da yoğuşma noktası eşittir. O da ayırt edici bir özellik. Bakın demirin kaynama noktası iki bin yedi yüz elli santigrat. Çok büyük bir sıcaklık. Suyunki yüz santigrat, alkolünki ise yetmiş sekiz santigrat.
Burada bir grafiğimiz var, bir onu inceleyelim arkadaşlar. Eksi on üç santigratteki bir miktar buzu ele alalım. Bu buzu bir kaba koyup ocakta ısıtırsak sıcaklığı artar ve sıfır santigrata geldiğinde arkadaşlar biz kabı ısıtmaya devam ettiğimiz halde bir süre sıcaklık artmaz, sabit kalır. Madde o verdiğimiz ısıyı hal değiştirmek için kullanır. Yani buz erir ve suya dönüşür. İşte bu sıcaklığın sabit kaldığı ve buzun eridiği nokta erime noktasıdır. Biz bu suyu tekrar dondurmak istersek yine sıfır santigratte donacağı için aynı zamanda donma noktasıdır da bu. Peki devam edelim. Kaptaki suyu ısıtmaya devam edersek sıcaklık artmaya devam edecektir. Ta ki yüz santigrate kadar. yüz santigrat olunca arkadaşlar biz ısıtmaya devam ettiğimiz halde sıcaklık artmaz ve sabit kalır. Çünkü bu sırada su hal değiştirir. Gaz hali yani su buharına dönüşür. Yeteri kadar ısı verirsek suyun tamamı buharlaşır arkadaşlar. Tamamı buharlaştıktan sonra eğer ısıtabilirsek su buharını yine sıcaklığın artmaya devam edeceğini göreceğiz. Ama artık e, maddemiz gaz halindedir. Gelelim süblimleşmeye. Katı bir maddenin çevresinden ısı alarak sıvı hale geçmeden direkt gaz hale geçmesine süblimleşme denir. Bakın normalde katılar önce sıvıya sonra gaza dönüşürdü değil mi çevreden ısı alınca? Ama süblimleşmede sıvı hali atlıyor madde. Mesela naftalini duymuşsunuzdur arkadaşlar. Eskiden kışlık kıyafetleri güveler yemesin diye aralarına naftalin konurdu. Ama anlaşıldı ki naftalin sağlığa çok zararlı, o yüzden kullanmamalıyız. İşte bu naftalini bir kaba koyup ısıtırsak görürüz ki hiç sıvılaşmıyor. Direkt buharlaşıp gaz haline geçiyor. İşte bunun tam tersi de arkadaşlar kırağılaşmadır. Yine sıvı hale geçmeden gaz halindeki bir madde direkt katı hale geçerse buna kırağılaşma denir. Çok soğuk havalarda havadaki su buharı çimenlerin, arabaların ya da yaprakların filan üzerinde aniden donar. Buna kırağılaşma denir. Burada arkadaşlar resimde olan şey de kırağılaşma örneğidir. Katıdan direkt gaz hale geçme süblimleşme, gazdan direkt katı hale geçme kırağılaşma. Burada ufak bir çalışmamız var arkadaşlar. Buharlaşma ve kaynamaya ait özellikleri işaretleyeceğiz. Sıvı yüzeyinde gerçekleşir diyor. Bu buharlaşmaydı arkadaşlar. Buharlaşma sıvının yüzeyinde gerçekleşiyordu. Kaynama ise sıvının her yerinde gerçekleşir değil mi? Böyle fokurtular halinde hatta yüzeye çıkar. Belirli bir sıcaklıkta gerçekleşir diyor. Bu arkadaşlar kaynama. Çünkü kaynama noktası her madde için ayırt edici bir özelliktir. Her sıcaklıkta gerçekleşir demiş. Her sıcaklıkta gerçekleşen ise buharlaşmaydı. Çünkü soğuk havalarda bile çamaşırlarımız yine kuruyordu. Çünkü su buharlaşıyordu değil mi? Yani buharlaşma için sıcaklık değişebilir. Farklı sıcaklıklarda da buharlaşma oluyor. Ama kaynama için sıcaklık sabit. Su sadece mesela yüz santigratte kaynar.
Arkadaşlar, böylelikle videomuzun sonuna geldik. Size ders anlatmayı çok seviyorum. Başka videolarda yine görüşelim. Hoşça kalın.